Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ee, demiştim bir süre sonra derslere başlayacağım diye. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş keman notaları nasıl okunur? İlk defa hayatımda hiç nota okumamış, kemana yeni başlayan, e, ben internetten keman aldım, kendi başıma öğrenmek istiyorum ama notaları bilmiyorum, notaları öğretir misiniz diyen e, arkadaşlara nota öğretmeye başlıyorum. Şimdi arkadaşlar fokuslanın buraya, kısa sürede bakın ne kadar basit nota okunuyormuş şeklinde sizlere küçük ipuçları vereceğim ve neredeyse iki günde bir bir telin notasını bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar önünüze bir eser geldi, tamam mı? Bu şekilde yazıyor notaları diyelim. Bu şekilde yazan notaları daha çalmadan, hemen alıp çalmaya çalışmadan ilk önce sizlere birkaç ipucu vereyim. Öncelikle birinci kısım dediğimiz, yani donanım dediğimiz şu kısma bakıyoruz, tamam mı? Buranın kaç kaçlık olduğunu bizim için önemi var. Şu anda bunu anlatmayacağım ama ileride dört dörtlük, altı sekiz, altı sekizlik, üç sekizlik, on iki sekizlik veya iki dörtlük ritimlerin ne işe yaradığını söyleyeceğim size. Şimdi bunu işin içine katarak kafanızı karıştırmak istemediğim için bunu es geçiyorum. Ama burası önemli ve burayı anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bugün Re telini öğreneceğiz, tamam mı? Re telinde hangi notalar var? Re telinde hangi notaları nerede basacağım, nasıl basacağım? Ve Re telindeki diyez bemol olayı nasıl e, uygulayacağım? Onu gördüğünüzde nasıl, ne yapmam gerekiyor? Bunların hepsini anlatmaya çalışacağım. Şimdi donanım dediğimiz yer, unutmayın, parçanın ritminin veya basacağınız diyez veya bemolün yazıldığı kısımdır. Ve bu par- parçanın, yani notanın en başına yazılır. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ben bir, iki, üç, dört tane nota yazdım. Şimdi bu dört notanın arkadaşlar şöyle söyleyeyim size hemen bir saniye. Evet, şimdi bakın burada Re, Mi, Fa, Sol yazıyor. Re'yi sıfır yazdığım Re'yi boş tel olarak göreceksiniz. Boş tel Re, yani Re boşta Re çekerken. Birinci parmağımız Mi, ikinci parmağımız Fa, üçüncü parmağımız ise Sol. Şimdi en çok karıştırılan şey bu. Şimdi hocam burada Mi yazmışsınız, hangi Mi? Hangi Mi olayına işte burada müdahale etmem lazım. Şimdi bu nota şeklini bakın, en alttaki çizginin üstüne binen nota şekli Re telinde birinci parmağımızı ifade ediyor. Bu hiçbir zaman değişmez. Bakın kemanda da göstereyim.
Re telinde birinci parmağımızı bastığımız notanın e, şekli şu notadır arkadaşlar. Tamam. Bunu gördüğünüzde aklınızda re teli birinci parmak gelecek. Bu önemli. Re teli birinci parmağın yanında hemen fa notası var. Fa notası nerede? Mi, fa ise hemen dibinde. Şimdi bakın size ne göstereceğim. Notanın en başında iki tane diyez var. Yayını açmadan önce hemen buraya yazdım. Diyez ne işe yarar? Diyez bir sesi e, yarım ses tizleştirmeye yarar. Peki ben hemen şunu şöyle alıp bu notayı sayıyorum şimdi sizle birlikte. Bakın Re. Diyezlerin hangi diyez olduğunu bulacağım. Re, mi, fa, sol, la, si, do. Bakın do çizgisinin do çizgisine, hatta bu bizim hashtag dediğimiz ortasındaki kare do çizgisini kapsıyor. Gördünüz mü? Bu yüzden bize diyor ki do'ları yarım ses daha, yarım ses daha tiz basacaksın. Peki bir tane daha var. Devam ediyorum. Re, mi, fa. Bakın saydım. Fa'ya denk geldim. Gördünüz mü? İçi bu kare fa çizgisini kapsamış. Notada fa çizgisini kapsadığı için bize diyor ki fa'ları da diyez basacaksın. Şimdi e, o yüzden dedim ki donanım kısmı önemli. Donanıma bakmayı unutmayın. Şimdi ne yaptık? Re teli boş. Birinci parmağım mi. Bu notanın ismi fa idi. Peki fa'ları da bana dedi ki şuraya baktığım için fa'ları da diyez basacaksın dedi. E mi normalde fa burada mi'nin yanında. E, o işareti uygularsam fa'yı açmış olacağım. Nereye kadar? Üçüncü parmağım bastığım solün dibine kadar. Yani parmak şekli mi, fa, diyez ve dibinde sol olacak. Tamam mı? Bu şekilde mi, fa diyez ve sol. Şimdi hocam burada do diyez var. Do diyezi ne zaman basacağım? Notada do diyez gördüğün zaman do diyez basacaksın. Do diyez yok ise illa do diyez basmanın bir anlamı yok. O yüzden burada atıyorum biz bir nota yazdık mesela. Hemen şöyle bir yazayım size. Mi, la. Bakın burada do yazdım. Bunu daha göstermeyeceğim. Daha ileriki zamanda göstereceğim. Bu do nereye denk geldi? Buraya denk geldi. Şimdi şu dipnotu da unutmayın. İlla bu do'nun burada olmasına gerek yok. Siz hangi diyez olduğunu bulmak için bunu bu şekilde bulun. Ama Bakın bu da do. Peki bu do diyez olması için bunun buraya mı yazılması lazım? Hayır. Bu diyor ki ben buraya yazdım do'yu, içeride gördüğün, çalarken gördüğün bütün do'ları diyez yapacaksın. Tamam. Nerede olduğu çok önemli değil. İsterse burada olsun, bu da diyez olacak. Tonalite yani donanıma yazdığı yerde ki diyezler parçanın tümünü etkiler. Şimdi sizden istediğim ne biliyor musunuz? Hemen şunları ezberlemeniz. Bu re teli boş. Re teli birinci parmak mi, fa, mi'nin yanında normalde ama burada diyez olduğu için solün yanında basacaksın. Burada da üçüncü parmağın sol. Bunu bu şekilde ezberliyoruz ve re, mi, fa, sol ile ilgili hiçbir kafamızda soru işareti kalmayacak arkadaşlar. Bunu ezberledikten sonra da ben buraya karışık şekilde bulmaca yapayım size. Re, mi, sol, mi, fa, re. Şöyle söylemeyeyim hatta. Şimdi bunu da arkadaşlar bu şekilde kalsın. Siz de bunları kendiniz şu nota, şu nota, şu nota diye söyleyebilirsiniz. Yavaş yavaş dediğim gibi notaları öğretmeye çalışacağım. Eğer bu videoyu beğenirseniz altına, e, altındaki beğen butonunu tıklamayı unutmayın. E, merak ettiğiniz, sormak istediğiniz bir şeyler varsa da yorum olarak altına yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.